Hiç tadım tuzum yok pek. Dar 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 geliyor dayım, bir gidiyorum tersine. Bir arkadaşım ümitle, bir aram açık kaderle. Doğmadan neler doğar bilirim. Geçecek geçecek gününü gün edecek. O zillere takıp oynayacağız gibi geçecek. Her şeyin sonu var.
Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İzmir Gençlik Belediyesi Kurucu Yönetim Kurulu Başkanım, değerli bürokratlarımız, basınımız, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Ne kadar haklı olduğunu, her programımıza olduğu gibi bu programımıza geldik ve yeniden yola koyulduk. Başvuruda bulunan 1000'e yakın gencimiz arasında dengesini şimdilik sağlayabilmiş durumdayız. Ancak iyi kazandıracaktır diye umuyoruz. Tüm bu
Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ben bir şey söyleyip hemen sözü kapatmak istiyorum. Ben yaş olarak söylüyorum, bizim nesil hep şöyle düşünüyordu. Yani biz gençlere bir şeyler söyleyelim, işte gençler bizim söylediklerimizi yapsın, bizim söyledikleriyle ilgili düşünsün diye. Ben bütün hayatım boyunca gençlere inanmayı, onlara güvenmeyi ana prensip olarak kabul ettim. Ben diliyorum ki gençler bize bir şeyler üretsin, gençler bize yol gösterici olsun. Sizlerin bu mecliste önerileriniz, bu çalışmalarınız inanıyorum ki Büyükşehir Meclisi'ne ve Türkiye'ye çok büyük katkılar sağlayacak. Buradaki tüm arkadaşlarımıza başarı diliyorum. Emeği geçen tüm kardeşlerimize, tüm arkadaşlarımıza, tüm bürokrasimize de yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi bu salona girerken Tarkan'ın geçeceğiyle gireceğimi hiç düşünmezdim. Bu Gençlik Belediyesi fikri hakikaten beni inanılmaz heyecanlandıran bir fikirdi. Seferihisar'da belediye başkanlığı yaparken Çocuk Belediyesi'ni kurmuştuk. O Çocuk Belediyesi de yepyeni bir soluk getirmişti Seferihisar'a. Her işte 2 Kasım'da Çocuk Hakları Günü'nde onların kendi hazırladıkları pankartlarla Seferihisar sokaklarında yürüyüş yaptıklarını hatırlıyorum. Ama bu hikaye yeni bir şey olduğu için birçok engelle de karşılaşıyor. Yani yeni bir şey yapmak kolay değil.
Onun kurallarının oturması, içeriğinin netleşmesi, yöntemlerinin belirlenmesi gerçekten kolay olmuyor. Çok tartışmalar yaşandı, ileri gidildi, geri dönüldü, bir daha gidildi, bir daha dönüldü. Çok zahmetli bir süreç geçti. Ama şimdi oturduğuna inanıyorum. Artık oturdu. Ana fikri şu: yönetimde gençlerin sesinin duyulmasını sağlamak. Fantazi yapmıyoruz. Kendi kendimizi tatmin etmeye çalışmıyoruz. Sadece büyük eksikliğini hissettiğimiz bir şeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Neden büyük eksikliğini hissediyoruz? Sinan Bey söyledi ya, biz gençlerden aslında öğrenmek istiyoruz diye. Bunun mekanizmaları yok. Yani nereden, nasıl olacak da biz sizin sesinizi duyacağız? İşte kent konseyinde gençlik meclisi var ama kent konseylerinin tamamı aslında mış gibi yapılan yerler. Ne yazık ki sadece mevzuat var, güzel, yol açılmış. Ama onun hakikaten fonksiyonel bir hale gelmesi, onun gereklerinin yerine getirilmesi birçok yerde mümkün olmuyor. Neyse, özetle gençlerin sesini duymak ve yönetime onların dahlini sağlamak bugünün koşullarında pek mümkün değildi. O nedenle Gençlik Belediyesi'ne çok şey atfediyoruz. Şimdi neden sesinizi duymaya ihtiyaç var? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Neden sesinizi duymak istiyoruz? Hayat belli bir ritimde akmaya devam eder. Doğa, işte 4,5 milyar yıllık bir gezegen, bir canlı organizma, o da yaşıyor, yaşlanıyor. Ve bu gezegende hakikaten bir hastalık var. İşte adına iklim krizi diyoruz. Bu gezegen hastalandı ve 1,2 derece ısındığı için de hani hasta bir bedende olduğu gibi bir takım semptomlar vermeye başladı. Akdeniz Havzası da bu semptomların en çok görüldüğü yer. Özetle hastalanmış bir gezegende yaşıyoruz ve bu hasta gezegen üzerinde hiçbirimizin sağlıklı olmasına imkan yok. Hayatın ritmi de değişti. Bu hastalıkla paralel olarak doğanın kendi ritmi de değişti. Doğa belli bir ritimde devam ederken hayatına, son 50 yılı okuyup değerlendirdiğiniz zaman daha net görebilirsiniz. Olağanüstü bir ivmelenme var. Bir hız kazanma var. Hatta hız aynı zamanda bir üst yapı algısı olarak da fetişizme dönmüş durumda. Yani bir hız fetişizmi var. Hayatı tutsak alan.
Şimdi özetle hayat hızla değişiyor. Geçmişe göre çok daha büyük bir hızla değişiyor. Ve özetle hayat sıçramaların yapıldığı bir ritme kavuştu. O sıçramalar rutin akan bir sürecin dışına çıkmak anlamına geliyor. Bizler bugünkü genç kuşağın yaşlıları o ritmin değişimini sizler kadar anlayamayız. Çünkü bizim zamanımızın ritmi, hayatın akışı başka bir şeydi. Sizin zamanınızda hayatın ritmi bambaşka. Onu siz biliyorsunuz. Onu siz yaşıyorsunuz. Biz uzaktan anlamaya çalışıyoruz. İşte telefonları kavramaya çalışıyoruz, internet üzerinden bir şey yapmaya gayret ediyoruz. Ama bu değil. Yani biz uzaktan, dışarıdan anlama kaygısı içindeyiz. Anlama telaşı içindeyiz. Siz içindesiniz, siz yaşıyorsunuz. Bu değişim ve bu sıçrama hali sizin içinde yer aldığınız bir değişim ve sıçrama hali. Özetle onu siz biliyorsunuz. Ve o nedenle bizim size kulak verip sizi duyup dinlemeye ihtiyacımız var. Anlamak için, içinde yaşadığımız hayatı anlamak için. Bunun Türkiye özelinde başka bir anlamı var. O da şu. 21 yıldır gerçekten otoriter bir sistemle yaşadık. Bu otoriter sistem eli sopalı bir devlet baba olarak kendini gösterdi bize. Beğenmediğini azarladı, cezalandırdı ve özgür düşünceyi, bir özgürlük iklimini yok etti. Şimdi Türkiye'de de hayat bir değişimin eşiğinde, bir büyük değişimin eşiğinde. Aynı doğada olduğu gibi, doğada nasıl bir enerji birikir ve bir çiçek açarak kendini gösterir sonra. Biz görmeyiz. O çiçek açana kadar bilmeyiz nasıl bir enerjinin biriktiğini. Ama bir çiçek patlar ve anlarız orada bir enerji birikmiş. Ya da bir deprem olur, aşağıda bir enerjinin birikmiş olduğunu o zaman anlarız. Toplumlarda da enerji birikiyor sevgili gençler. Enerji birikiyor ve ortaya çıkacağı anı kolluyor. Şimdi de o anın eşiğindeyiz. O enerjinin kendini göstereceği bir eşikteyiz. Ve bu hikayenin öncüsü işte o ritmi doğru anlayan, o ritmin içinde yaşayan sizlere düşüyor.
Türkiye'de işte Y kuşağı, Z kuşağı falan denir ama aslında bir 45 kuşağı vardır. Mesela 68 kuşağı vardır. 78 kuşağı vardır. Ben o 78'lerden biriyim. Ama bu ülkede hayatı değiştiren iki kuşak var. Tarih onu öyle yazacak. Biri 1923 kuşağı, yani Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyeti kuranlar. Biri 2023 kuşağı, yani siz. Bir de tarih sizi yazacak. Neden? Çünkü bu hikayeyi, Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturacak olan sizsiniz. Sizin nesliniz. Adınıza ne denirse densin. Z mi, Y mi bilmiyorum onları. Ama siz 2023 kuşağısınız ve bu hikayeyi siz değiştireceksiniz. 7 milyona yakın yeni seçmen var sizin kuşağınızda. İlk defa oy kullanacak. Ya özgürlükten, gerçekten özgür düşünceden ve hayatın ileriye akışından, geriye dönmemekten yana bir tercihte bulunacaksınız ve kazanacaksınız. Ya da tersine. Ben yapacağınıza inanıyorum. Hakikaten bu güzelim topraklarda, bu olağanüstü bereketli topraklarda, bu olağanüstü güzellikli kuşağında hiç kimse ne işsizliği, ne yoksulluğu, ne bu sefaleti, ne bu baskıları hak etmiyor. Bu topraklar üzerinde yaşayan herkes çok daha iyi bir hayat yaşayabilir. Gerçekten bu bir hayal değil. Yoksulluk olmayabilir bu topraklarda. Emin olun bir hayal değil bu. Bütün mesele neyi öncelediğinizle ilgili. Siyasi tercihleri nasıl yaptığınızla ilgili. Yani bir zümreyi daha da böyle azmanlaştırabilirsiniz, zenginleştirebilirsiniz, gücüne güç katabilirsiniz. Bu toprakların, bu ülkenin kaynaklarını onlara aktarmaya devam edebilirsiniz. Ya da bu toprakların ürettiği bereketi, refahı üzerinde yaşayan insanlara adil bir biçimde paylaştırmayı seçebilirsiniz. Bu iki tercih de mümkün. Yani imkansız bir şeyden bahsetmiyorum size. Adalet mümkün. Hakka, hukuku saygılı bir iktidar mümkün. Yoksullukla başa çıkmak mümkün. Bütün bunlar mümkün. Ama bütün bunları şekillendiren siyasi irade, işte ona sahip olmak lazım. İşte o da sizin elinizde. Ve son olarak şunu söyleyeyim, bitireyim.
Bütün bu değişimin öncüsü, rehberi, yol açıcısı olmak için siyasete uzak durmamak gerekiyor. Siyasete tam tersine ilgili olmak gerekiyor, merak etmek gerekiyor, anlamaya çalışmak ve iyileştirmeye çalışmak için kafa yormak, enerji harcamak gerekiyor. Siyaseti çok çirkin, çok sığ bulabilirsiniz. Siyaset yapanları beğenmeyebilirsiniz. Ama bunlar siyasetten uzak durmanıza yol açmamalı. Çünkü sizler siyasetten uzak durdukça sizlerin şikayet ettikleri, şikayet ettiğiniz şeyleri yaratmaya devam edecek. Sizler de şikayet ettiklerinizin şikayet ettiğiniz şeyleri değiştirmesini beklemeye devam edeceksiniz. Başka yolu yok. Siyasete girmeniz lazım. Almıyorlarsa bacadan, almıyorlarsa yan kapıdan, pencereden, neredense mücadele etmeniz, tırnaklarınızla kazımanız lazım. İnat etmeniz lazım, ısrar etmeniz lazım. Emin olun ki 1923'ün koşullarından daha beter değil şu anda içinde yaşadığımız koşullar. O günleri başaranlar ve Cumhuriyet'le bu memleketi buluşturanlar çok daha ağır bedeller ödeyerek bunu başardılar. Şimdi sıra sizde. 2023. Biz artık gidelim. Bizim neslimiz bir çekilsin. Ve siz bir gelin. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkürü Tunç Başkanımıza etmemiz gerekiyor. Kendisiyle 2 sene önce görüştüğümüzde hayaline bizi ortak etti ve hayali hayalimiz oldu. Ve bugün burada sizlerle berabersek bu hayali ortak olduğumuz ve bir noktaya getirdiğimiz içindir. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu gençlik anlayışı ve bu gençlerin önünü açma anlayışından dolayı. Bu projenin başkanımız projeyi tanıtırken geçen sene gençlik kampında şöyle ifade etti. İzmir Gençlik Belediyesi nedir? İzmir Büyükşehir Belediyesi bu şehir için ne yapıyorsa İzmir Gençlik Belediyesi de gençlerle beraber bu kent için, gençler için ne yapabilir sorusunun yanıtını bulacak bir yapıdır demişti. Bir gölge belediye modelidir Gençlik Belediyesi ve bugün burada aramızda 88 asil üyemiz var, 44 yedek üyemiz var ve şu an aramızda 78 gönüllümüz var. Fakat İzmir'in artık her genci bu projenin gönüllüsüdür ve geçen kurada da bahsettiğim gibi buradaki kıvılcım ateş olacak ve tüm İzmir'i bu ateşle yakacağız. Bütün memleketi de umut ediyorum ki bu ateş sirayet edecektir. İlk modeli ve bunun amaçları var.
Hedeflerimiz var, misyonumuz var. Sosyal belediyecilik ile gençleri bir araya getirmek, yenilikçi belediye anlayışıyla gençleri bir adım ileriye taşımak, yerel yönetimlerde gençlik paydaşlığını ve ortaklığını sağlamak, aslında yarın liderleri denilerek geleceğe ötelenmeyecek, bugünden başlayarak karar alma mekanizmalarında artık söz sahibi olabilecekler. Oluşuyor. İki başkan vekilimiz oluyor. Üç de başkan yardımcımız oluyor. Başkan vekilleri, belediye başkanı, aynı zamanda meclis başkanımız, mecliste olmadığı takdirde meclis yönetmekle görevliler ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ile İzmir Gençlik Belediyesi arasındaki ilişkiden sorumlular. Başkan yardımcılarımız ise 30 ilçemiz var İzmir'de. Bu 30 ilçeyi bu 3 başkan yardımcının arasında bölüştüreceğiz ve ilçelerdeki Gençlik Belediyesi yapılanmalarını adına artık her ne dersek bunu hep beraber karar vereceğiz.
İzmir Avrupa Gençlik Başkenti için bir başvuruda bulundu. 2026 Avrupa Gençlik Başkenti için. 13 kentten yine başvuru yapıldı. Avrupa ve Türkiye dahil olmak üzere Türkiye'den toplam 4 kent başvuru yaptı. Ve nihayetinde İzmir Büyükşehir Belediyesi ve paydaşlarımızla beraber biz Avrupa Gençlik Başkenti'nde finale kaldık.
Diliyorum ki bütün bu salonun heyecanı onu da içine alır ve hepiniz aynı heyecanı taşıyarak sürdürürsünüz bu yolculuğu. Şundan kaçınmanızı rica ediyorum. Bizim yaptığımız bu bürokratik süreçler öyle çok matah şeyler değil. Bunlara öykünüp özenmeyin. Siz kendi yolunuzu kendiniz belirlemeye çalışın. Usul ve yöntem olarak bence çok sağlıklı bir başlangıç yapıyorsunuz zaten. Buna hiç tereddüt yok. Ben Sinan Bey'i ve Ertuğrul Bey'i, Anıl Bey'i özellikle yanıma almak istedim ayrılmadan önce. Şunun sözünü size vermek istiyorum çünkü. Mecliste Sinan Bey'den rica ediyorum. Bizim mecliste, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu Gençlik Meclisi ile ilgili bir sunum hazırlayınız ve bütün bu süreci yakından takip edip her meclis oturumunda bizi mutlaka bilgilendirin. Tüm meclisi. Ve şunun size sözünü vermek istiyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi bürokrasisi, Genel Sekreter Yardımcımız ve Daire Başkanımız bu komisyonlarda alacağınız kararların İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde pişirilmesi, olgunlaştırılması ve hayata geçirilmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. Özetle şunu söyleyip bitireyim. Sizin burada alacağınız kararlar İzmir'in geleceğinin şekillenmesinde, İzmir'le ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi'nde alınacak kararlarda yol gösterici olabilir.
Bu sizin elinizde. Ne kadar burayı ciddiye aldığınızla, ne kadar buraya emek verdiğinizle ve ne kadar uyum içinde kararlar almayı başardığınızla ilgili. Eğer bunları başarırsanız sonuçta siz İzmir için Büyükşehir Meclisi'nde alınacak kararlarda da çok önemli bir rol üstlenebilirsiniz. Bu sizin elinizde. İfade edildi ya Türkiye'de ilk kez diye, emin olun dünyada örneği yok. Sadece Türkiye'de değil. Ben görmedim. Ama bunun içini doldurmak, ayaklarını yere basan ve hayatını devam ettiren sürdürülebilir bir modele dönüştürmek sizin elinizde. Bugüne kadar 2 yıl bu hikayenin negatif yanları, dezavantajlı yanları, engelleri, neler olmayacağı, neler olacağı üzerine çok kafa yorduk. Bundan sonra çok basitleştirilmiş bir sunum yaptı başkan. Teşekkür ediyorum. Tıkır tıkır işleyecek bir model var artık önümüzde. Ola ki engeller çıkabilir, onları aşmayı da yine siz becereceksiniz. Siz başaracaksınız. Yeter ki bu sorumluluğun bilincinde olun. Gelecek yüzyılın Cumhuriyeti'nin nasıl demokrasiyle buluşacağını, nasıl daha iyi bir memleketin kurulacağını sizin hayalleriniz şekillendirsin. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Kolaylıklar diliyorum. Hepinizi alkışlıyorum.
Bu güzel anlara sizlerle birlikte tanıklık ediyor olmak gerçekten gurur verici. Çok büyük mutluluk. Sizi burada böylesine heyecanlı, böylesine güzel bir arada görmek.